Evet evet selamlar arkadaşlar. Güzel bir oyunla merhabalar size. ZİGGS üç getirdik arkadaşlar. Mükemmel oldu. ZİGGS üçümüze selamlar. Oo, en sevdiğim. Oo. ZİGGS üç arkadaşlar, izleyelim. Tek atıyor. Yani tek de atması lazım diye düşünmekteyim. Aynen böyle. Bunda da Aphelios ıı, üç varmış. Bizim ZİGGS üçümüz bunu yendi. Güzel. Güzel. ZİGGS üçümüz bunu yendi. Bir de NEEKO üç gelir mi? NEEKO. NEEKO'yu hafife almayın. NEEKO üç. Hadi. Evet geldi. Şöyle. Şöyle NEEKO üç. Çok da güzel oldu. NEEKO üç ve ZİGGS üç. Gönül isterdi ki Brand üç yapalım. Yani ben onu istiyordum. Ama ve lakin yapamadık. Yapacak bir şey yok. Cenimiz sağ olsun. Ee, ZİGGS üç ve şey gördük. Yani video kaydı açmadığım için pişmanım. Yani oyunun başından bu yana açsaydık güzel olabilirdi. Ama güzel çerezlik bir video oldu. Dediğim gibi. Bu adam on şey değil mi? Evet. on anima timini yenebiliyoruz abi. <laughs> on anima timi versus yedi iblis yeniyor. Çok garip. Gerçekten garip. on anima timini yendik. Şaşırtıcı. Adama bilerek bıraktık sanki anima timini. Ya da yanlışlıkla bıraktık artık. Neyse bilemiyorum. Ama güzel oldu. Güzel oldu. Çok da tatlı oldu yani. Tek atıyor zaten hepsi. Baksana şuna. Evet. Bize ne lazım buradan? Ekstradan. E işte bir şey lazım değil. Hadi sana bunu verelim. Ee, abicim on animatimi Renekton iki geldi. Yok herhalde bunun şeyi ya. Ne denir ona? Bence yok. Yani Samira mı tuttu? Aurora dokuz level'da sen nasıl yaptın bunu? Helal olsun. on level'ım adam yani dokuz level'da. on anima timine yeniliyor, yeniyoruz yani. on anima timi şuna bak. Tek yiyor ki ben.
Hep iki euro kalıyor zaten. Yani. Ver hadi ver. Ver.
Hepsi araştırmam için.
Evet. Amira'yı da alalım.
Genç öl.
Siz duracaksınız hocam. Hadi bakalım. Hmm. Brand satınca Brand geliyor. <laughs> F F attı. Adam onun animatimi yapmıştı. Ama maalesef ZİGGS üç ve Brand üç ile şeyle Neeko üç ile yendik. Güzel oyundu. Ee, bunu hemen böyle çerez tadında atabilirim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.